Kor- korktun mu lan amına kodumun veledi? Telif attı orospu çocuğuna bak. Orospu çocuğu. Oğlum video atmıştım lan. Gerizekalına bak, korkudan altına sıçtı orospu evladı. Amına kodumun çocuğu, orospu çocuğusu. Ananı siktiğimin orospu çocuğusu. Gerizekalı telif atmış, senin ben amına koyayım. Telif atsam bile ben durmayacağım kanka. Çünkü benim modum gerizekalı evladını sikeyim. Orospu evladı lan. Bak orospu evladına bak. Mutant olmaya bebeler modumu çaldı. Orospu çocuğu. Amına kodum. Daha videom yok lan orospu çocuğu. Daha yemin ederim senin ben amına koyayım orospu çocuğu. Ben sana başka bir şey demiyorum. Amına kodum. Bu kanalda otuz üç yorum atmış. Seni sikerim. Allah'ıma bin şükür sonuna kadar izlenmiş de keşfete çıktım orospu çocuğu sayesinde. elli otuz üç yorum atmış, onun sayesinde keşfete çıktım ama götümde bile değil orospu çocuğu çünkü.